Bir de uzman görüşüyle bakalım neymiş bunların derdi diye anlayalım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ee, valla bu kadar derdi dinledikten sonra ben iyiymişim dedim <laughs> kendi kendime. Hani e, erkekler ne söyler ya da kadınlar ne söyler, erkekler ne anlar gibi derken e, biz hep daha dertli olan, daha detaycı olduğumuz için daha çok sorunla baş etmesi gereken kendimizmişiz gibi algılarız biz kadınlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, mikrofon uzattığımız zaman erkeklerin de epey dertli olduğunu gördük.
Hı hı.
Peki e, kadınlara oranla daha farklı mıdır erkeklerin derdi acaba?
Ee, aslında ortak olan yanlar da vardır, ortak olmayan yanlar da vardır. Tabii farklı olan yanlar da var dediğiniz gibi. Az önce e, o konuşulan cümlelerden benim de dikkat ettiğim genellikle e, evlilikle ilgili, genellikle işle ilgili, kariyerle ilgili. Mesela erkeklerin daha çok e, sorun ettiği şey tabii maskülen e, yapıda bize toplumun verdiği şey erkeğin güçlü olması.
Evet.
Hani e, nedir bu güçlü olması? Maddi anlamda başarılı olması, manevi anlamda işte e, eşine sahip olabilmesi, ailesine gerekiyorsa bakabilmeli, kültürüne, dinine, e, yapısına uygun olarak birçok işte altta yatan bilinçaltı telkinler var erkeğin güçlü olmasına yönelik.
Hı hı.
İşte bu aslında erkekleri gerçekten sıkıntıya düşürebiliyor. Bu sefer gerçekten erkekler bir de maalesef e, kadınlar gibi duygularını çok fazla dışa vurabilen varlıklar da olamadığı için e, <chuckles>
Evet, evlilik lafı çok fazla geldi ama şöyle bir erkeklerle, evli erkeklerle sohbet ettiğiniz zaman hani hayata dair, e, gündeme dair söyleyecek bir dolu sözleri vardır ama evliliklerinden aslında pek söz etmezler.
Hı hı.
Oysa bir kadın daha e, yeni tanıştığı birine bile evliliğiyle ilgili sorunlarını aktarabilir hemen.
Hı hı, hı hı. Aslında o kadının tabii biraz doğasında var ama e, erkek sorunlarını aktaramayan, daha doğrusu çok fazla tepkisini iletmeyen, daha çözüm odaklı yaklaşan bir yapı.
Evet.
E, hani sorun ne? Hani örnek veriyorum bir cerrah gibi yaklaşan bir yapı. Hani sorun ne? Hemen bu, hemen bunu bu şekilde çözmeliyim. Hani çok duygusal dışa vurumları yok ama duygusal dışa vurumlarının olmaması duygusal olmadıkları anlamına gelmez. Veyahut da çok detaylı düşünmedikleri anlamına gelmez.
Hı hı.
Veyahut da işte sizin de dediğiniz gibi sorunları olmadığı anlamına gelmez aslında.
Evet.
Birçok sorunları var ama tabii biraz daha farklı farklı.
Evet, e, demek ki şunu çıkarabilir miyiz dediklerinizden? Erkekler bir cerrah gibi yaklaşıyor hastalıklara ya da sorunlara ama kadın koruyucu hekim. O <laughs> en başından sorunları çözme adına ya da ortaya çıkmadan, daha büyük olmadan o, o anlamda yanaşayım diye istiyor sanırım.
Evet, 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 evet. Biraz. Evet. Hani örnek veriyorum ben, e, lafınızı kestim ama hani mesela e, kadınlar bana geldiğinde daha çok şey anlatabiliyor. İşte bir saat yetmiyor örnek veriyorum bizim seanslarımızda ama erkeklerde bazen yarım saat sonra tıkanabiliyor.
Evet.
E, daha çok hani biz açmak, açmamız gerekiyor ama tabii o sınırı kaldırdığımızda da ondan sonra çok da rahat gidiyor aslında.
Hı hı.
Biraz o bilinçaltı telkinleri e, yenmemiz gerekiyor sanırım.
Evet, hem sizin dediğinizden hem az önce işte erkekleri de dinledik. Onların da e, söylediklerinden anladığımız kadarıyla bir kadın kadar detaylandırmıyorlar onlar sorunlarını. Hani Bu da ama onların bir şeyleri detaylı görmediği, hissetmediği anlamına gelmiyor sanıyorum, değil mi?
Hı hı, hı hı, hı hı. Tabii tabii. Yani hani erkekler detayı görebilir. Hani tabii kadınlar kadar aslında e, göremez. Hani kadınlar kadar e, birçok işi birlikte yapamaz gerçekten. Hani e, nöropsikolojik açıdan da farklılıkları var erkeklerin.
Evet.
E, hani e, yapılan işte e, nöropsikolojik çalışmalarda e, kadınlar bir şeyi düşünürken ya da çoklu şeyleri düşünürken birçok nokta hani yanıp sönebiliyor hani yapılan çalışmalarda nörolojik anlamda ama erkeklerde tek birkaç nokta yanıp sönebiliyor ya da birkaç lob, e, bir iki lob yanıp sönebiliyor. Hani oradaki çalışmalarda bu gözüküyor.
Evet.
Hani o yüzden nöropsikolojik anlamda da böyle. Hani evrimsel anlamda da böyle. E, işte eski çağlarda neydi? Örnek veriyorum işte hani tabii bilemiyoruz ama e, ev işte mağaraya yemek getirmen veyahut da işte bir hayvanı vurman.
Hı hı.
E şimdiki dönem ya da dış tehlikelerden korunmak.
Ya da dış tehlikelerden koruma.
Yani erkeğin görevi o. Daha çözüm odaklı ama kadının daha farklı e, bu noktada. Ama tabii erkeğin sorunu yok mu? Tabii ki de var. Yani şu anda e, örnek veriyorum e, işte çalışmazsa nasıl para getirecek? Para getirmezse mesela örnek veriyorum toplumda tırnak içinde adam değilsin. Değil mi?
Evet. Şöyle bir e, anlayış hala söz konusu mu?
Hı hı.
Hani kadının da iş dünyasına bu kadar girmiş olmasına rağmen, kadının da kendi ayakları üzerinde var olma savaşını e, bir erkek kadar kıyasıya, belki zaman zaman erkekten daha da e, zorluklarla karşılaşarak vermesine rağmen, erkeğin e, güç ve para sahibi olduğu zaman sorunlarının çözülebileceğine inanması ya da bir kadının da hani güzel olduğunda sorunlarının çözüleceğine inanması gibi bir inanış var desek yanlış söylemiş olur muyuz acaba?
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, evet, evet. Çok doğru. Aslında çok doğru. İşte bunların hepsi ön yargı. Hani ne kadının e, net bir görev tanımı olmalı. İşte örnek veriyorum elin e, hamuruyla sen bu işlere karışma denilmemeli aslında.
Evet.
Ya da erkeğe de bak işte senin işin yok. E, işte örnek veriyorum adam mısın burada oturuyorsun. Maalesef hani tamam hani biz belki e, bunları çok görmüyoruz ama bunlar var. E, işte eşinden e, örnek veriyorum bazen bunu bayanlar da yapıyor. İşte hadi bak artık çalış, boş boş şurada oturuyorsun.
Hı hı.
Belki adam bulamıyor. Örnek veriyorum iş veyahut da parasını getiremiyor ya da ne bileyim evlilikte belki huzurlu değil.
Evet.
Belki annesiyle mesela o konulara da değiniriz şimdi. Annesiyle eşi arasında kalıyor erkek. Hani birçok nokta var aslında dediğiniz gibi bu noktada.
Genellikle erkeklerin annelerine benzer. Madem ki e, evliliğe geldi söz, annelerine benzeyen kadınlarla evlendikleri söylenir.
Hı hı. Evet. Hı hı, hı hı.
Onları tercih ettikleri söylenir. Ama anneleriyle de zaman zaman sorun yaşadığını görürüz.
Hı hı.
Bu e, hani anne güçlüdür.
Hı hı.
İster kız evlat olun, ister erkek evlat olun. Güçlü ve baskındır. Erkek kendini idare edecek birini mi arar ki gider annesine benzeyen birini bulur?
Eee, Aslında bu biraz daha çok daha derin bir konu açık söylemek gerekirse. Bu psikodinamik hani Freudian teorilere e, uzanan bir konu.
Evet.
Hani kısaca isterseniz açıklayayım.
Lütfen.
Ee, bu biraz daha işte fallik döneme dayanan üç ile beş yaş arasında gerçekten erkek çocukların annelerine, kız çocukların babalarına aşık olmasına dayanan Oedipus ve Elektra kompleksi dediğimiz bir e, işte o dönemki bir süreç. E, tabii bu ileride de devam ediyor. Örnek veriyorum. E, mesela kadınlar der ki ben işte hiç babam gibi alkolik bir adam istemezdim ama babam gibi bir adamla evlendim. Veya aynı şekilde. Erkeklerde de bu olur. Ya işte annemin şu şu özellikleri vardı ama bak işte aynı anneme benziyor. Ama işte annesinde çözemediği özellikleri. Bu sefer eşiyle beraber idare etme veya öfkesini ona yansıtma veya mutluluğunu ona yansıtma, onunla çözme, o çatışmasını onunla azaltma adına belki de böyle bir evlilik yapıyor. Tabii bu bilinçaltı etmenler neden yapıyor bilmiyoruz ama gerçekten daha çok işte hatta bunun atasözü bile var diye biliyorum.
Evet. Ama var değil mi böyle bir şey?
Gelin kaynana toprağından diye değil mi?
Evet, evet, evet.
Hani e, gerçekten hani böyle bir şey var. Hani bu çok transaksiyonel dediğimiz bizim bilinçaltı e, kavramları ama böyle bir şey var. E, ama tabii bu sefer annesine benzediğinde de mutlu oluyor mu? Yine mutlu olamayabiliyor.
Evet, yine mutsuz oluyor.
E, tabii yani yine mutsuz oluyor. E, ne bileyim işte e, yani bazen erkekler de ne istediğini bilemiyor. Yani diyoruz ya hep kadınlar ne istediğini bilemiyor. Şimdi erkekler de gerçekten e, genellikle öyle deniliyor.
Öyle mi diyorsunuz?
Ben demiyorum. Şimdi benim üzerime atmayalım ama genellikle gerçekten öyle deniliyor. Yani kadınlar ne ister diye hatta bunun üzerine filmler, kitaplar yazılmıştır.
Evet, evet.
Ondan yola çıkıyorum. E, ama aslında erkekler de gerçekten bilemeyebiliyor.
Hı.
Yani e, artık işte modern çağımızda ben işte yanıma yakışan kadın olsun, işte hem yemek yapan kadın olsun ama hem çalışan ekonomiye de katkı, artık erkekler bunu da istiyor. Ekonomiye katkı veren bir bayan e, çalışsın da istiyor artık e, bu bireysel bakanlar.
Evet.
E, ama her birinde kadın sağlayamaz. E, bu sefer erkek de işte ne istediğini bilmiyor. Maalesef tabii e, bu belki başka konular ama işte aldatmalar, e, ne bileyim işte farklı kaçışlar da bundan kaynaklanıyor.
Hani toplumsal anlamda kadının kadına ve erkeğe bakışı biliyoruz. Onu artık çözdük hepimiz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Erkeğin birçok şeyi yapabiliyor olma hakkı toplum daha hoşgörüyle yaklaştığı için var e, ne yazık ki.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da acaba erkeği baskı altına e, baskı altında yaşamasına yol açabiliyor mu acaba? Yani erkeği birçok şeyi yapabilme, evliyse aldatabilme, hoş görülmüyor, kınanıyor belki ama kadına bağışlaması söyleniyor.
Hı hı.
Oysa kadın ihanet ettiği zaman evlilikte ve bu ayrılıkla sonlandığı zaman o erkeği hiç kimse kınamıyor, kadına bir sürü sözler söyleniyor.
Evet. Evet.
Oysa kadın hani yuvanı bir arada tutabilirdin, dağılmasını önleyebilirdin gibi telkinler mutlaka yapılıyor.
Evet.
Bütün bunlar aslında özgürlük gibi görülüyor ama bir baskı da oluşturur gibi bir his var içimde. Hani erkek olsaydım bu kadar şey hem çok özgürüm ama hem de çok şey bekleniyor benden diye galiba bir sıkıntı yaşardım.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı Hı hı.
Günümüzde erkeklerin evlilikten biraz kaçıyor olmasının bunlarla da ilgisi olabilir mi acaba?
Eee, tabii var. Aslında biraz şununla da ilgisi var. Eee, aslında günümüz erkekleri mi kaçıyor? Eee, evet, günümüz erkekleri gerçekten biraz kaçıyor. Çünkü eskiden biraz daha zormuş partner elde etmek.
Hı.
Hani örnek veriyorum, daha kırsal yaşanılan yerlerde veya işte daha geleneksel da, eee, bir toplumdaymışız eskiden. Eee, işte bir kişiyi gördüğümüzde işte boşanma gibi bir kavram çok fazla düşünülmediği için ya da ne bileyim bu kadar uyaran, bu kadar işte sosyal medya, bu kadar kolay erişilebilen farklı partnerler olamayacağı için tek bir kişi seçiliyormuş. Hatta işte saçına ağıt yakılıyormuş, değil mi? Türkü yakılıyormuş.
Evet, evet.
Örnek veriyorum. Yani şimdi onun saçını e, beğendiğiniz bir erkek olduğunu düşünün. Bir beş sene zaten onun kokusunu koklayarak uyursunuz. Örnek veriyorum. E, bir beş sene gözlerine bakarsınız. E, ondan sonra işte çocuk olur vesaire. Hani öyle öyle gider. E sonra da boşanma olmayınca böyle gerçekleşirmiş. Ama şimdi artık öyle değil.
Hı hı.
Maalesef hani çok kolay iki dakikada da başka birisini bulabiliyorsunuz. Özellikle bu kadınlar için de kolay, erkekler için. Aslında kadınlar için daha kolay ama tabii kadınlar daha böyle tek eşli davranabiliyor.
Evet.
Ama erkeklerin maalesef evrimsel açıdan çok eşli bir yanı olabileceğine inanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, bu noktada tabii çok eşli demek hani bu noktada erkekleri haklı çıkarmak anlamına gelmiyor. Tabii ki de insanın iradesi var. Ee, bu çağımızda veya bu toplumda olmaması gereken bir şey ama hani belki böyle bir farklılık olabilir diye düşünüyorum ben açıkçası.
Evet. Ve e, bu da galiba onların biraz gözünü korkutup daha uzakta kalmasına mı sebep oluyor evlilik?
Hı hı. Kesinlikle. Yani düşünün şimdi evlilik hani nedir? Ee, ister istemez yine de bağlanıyorsunuz değil mi? Hani bu e, yine de akşam eve geleceksiniz.
Hı hı, hı hı.
Hani gelmediğinizde başka bir yerde olsanız hadi anneniz bile hadi oğlum artık karının yanına git diyebilir. Ama evlenmediğiniz ölçüde e, e, tamam hani yine de özgürsünüzdür. E, aslında
O zaman bir erkek için özgürlüğü kadına göre, kadına kıyasla daha önemli.
<laughs> evet, çünkü toplumda erkek birey anlamında daha özgür. Hani kadın tek başına birey anlamında daha özgür olamayabiliyor.
Ama bildiğimiz bir inanış vardır ki bir kadın tek başına pekala yaşamını sürdürebilir. Böyle söylenir çünkü hep.
Hı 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 hı.
E, fakat bir erkek yalnız başına götüremez. Bu bir e, bu ne yaman çelişki anne diye <laughs> o geliyor insanın aklına şimdi.
Bu da te- tezat oldu değil mi? Doğru söylüyorsunuz. Çok güzel bir noktaya değindiniz bence. Dediğiniz gibi işte o zaman erkek evliliği nasıl düşünüyor? Genellikle erkek evliliği şöyle düşünüyor. E tamam ben rahat edeceksem, örnek veriyorum, evde benim yemeğim olacaksa, sıcak yemeğim olacaksa veyahut da işte maddi imkansızlığı varsa, işte biraz kadın da çalışacaksa, işte kayınvalidem yarın bir gün çocuğumuza bakacaksa gibi düşünceler doğuyor. Ama işte kadın da artık modern, daha doğrusu modern demeyeyim buna ama bireysel olduktan sonra e kadın da bunları yapmak istemiyor.
Hı hı.
Bu sefer maalesef işte boşanmalar çoğalıyor. Ama erkek de işte bu sefer çok fazla detaylı düşünceleri, detaylı sorunlar oluyor. Bizim de erkek danışanlarımız artıyor açıkçası. <laughs>
Evet.
Ee, bu arada ben hemen şimdi o, o, o noktaya da değinmek istiyorum. Erkek danışanlarımız oluyor deyince.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Erkek daha zor itiraf ediyor diyebilir miyiz? Ya da benim yardıma ihtiyacım var diyen erkek sayısıyla kadın sayısını kıyasladığımız zaman erkekler e, sanki daha az gibi diye hissediyorum.
Evet. Çok çok az. Çok çok aşırı az. Ee, yani hatta bayanlar getiriyor. Örnek veriyorum. Kaç yaşına gelirse gelsin annesi getirebiliyor.
Hı hı.
Ee, ne bileyim halası getirebiliyor erkeği. Genç olsun, e, orta yaşlı olsun önemli değil. Veyahut da eşi getiriyor. Ama bir erkek benim kendi sorunum var veya psikoloğa gideyim, çözeyim inancı da maalesef değil. Hatta ben genellikle tabii ben sabırla karşılıyorum. Hani konuşuyorlar hatta benim de yüzüme karşı diyorum ki hani ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Hani terapiye başlangıç amacınız nedir? Vallahi hocam işte hani ben çok inanarak gelmedim diyebiliyorlar. Ya işte hani ne çözülecek ki konuşa konuşa diyebiliyorlar ama bir ikinci seans, üçüncü seansa girdikten sonra ya hocam sizinle her hafta biz görüşelim diyorlar. Örnek veriyorum.
<laughs> Evet.
Yani hani gerçekten hani onu biraz e, erkeğe empoze etmek değil de hani o empatiyi sağlarlarsa, o duygu dışavurumunun o güzelliğini görürlerse aslında onlar da rahat olacak, kadın da rahat, daha rahat olacak aslında bakarsanız.
Şimdi e, erkekler çok büyük avantajla doğuyorlar. Hani bir sıfır önde doğuyorlar desek e, çok da yalan olmayacak.
Hı hı. Evet, evet,
Özellikle doğuya doğru gittikçe e, kültür de bunun çok e, büyük sebebi.
evet. Artıyor. Hı hı.
E, ama aslında şans mı şanssızlık mı o da tartışılabilir galiba. E, insandır, korkak olabilir.
Evet.
Hani mesela diyorum.
Tabii.
İnsandır, zayıflıkları olabilir. İnsandır, işte ne bileyim bir sürü şey, tembeldir. Hani bir kadının tembel olması belki hoş görülebilir ama bir erkeğin bu anlamda ben çalışmak istemiyorum demesi çok da doğal karşılanabilecek bir şey değildir. Ama bir kadın ben evde oturmak istiyorum ve artık çocuklarıma sadece annelik yapmak ya da evimin kadını olmak istiyorum dediğinde bir erkek kadar e, olumsuz karşılanmaz sanıyorum ya da yargılanmaz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bütün bunlar neler hissettirir bir erkeğe? Gerçekten çok büyük bir sorun. Elini ayağını bağlayacak kadar büyük bir sorun gibi geliyor.
Hı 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 hı.
Öyle midir sizce de?
Tabii ki. Hani erkeklerdeki bu e, dediğim gibi mit mit dediğimiz, yani doğru bilinen yanlış inançlar, erkeğin hep güçlü olmasına yönelik olan inançlar aslında e, bilinçaltında bilinç üstüne doğru bir ön yargı oluşturuyor. Dediğiniz gibi daha zor, erkek daha dolu.
Hı hı.
Ee, örnek veriyorum işte dediğim gibi erkek ikinci, üçüncü seanstan sonra daha çok ağlayabiliyor, daha çok duygusal boşalım yaşayabiliyor. Bize geldiğinde destek aldığında ama işte çoğu kişi destek alamayabiliyor bu noktada. Ama bakıyoruz, örnek veriyorum işte dediğiniz gibi hani çalışması gerekiyor, evine bakması gerekiyor, çok iyi bir baba olması gerekiyor.
Eee, bazen işte hatta çapkın olması gerekiyor bazen.
Evet.
Eee, heh, yani gerçekten aslında çok fazla sorun var.
Hani kazak olsa dert, kılıbık olsa başka dert gibi bir şey.
Hani bu, e, az buz değil. Eee, işte birazcık orta noktayı bulunması lazım. Bütün dengelerin yumuşatılması lazım. Cinsiyetçi bakmamak lazım. Yani biz hep cinsiyetçi bakmamak lazım derken sadece kadına pozitif ayrımcılık yapılsın da değil. Her iki açıdan da. Mesela, e, evet kadına pozitif ayrımcılık yapılmasın ama, e, her yere git, yapılsın ama <laughs> her yere gidildiğinde de erkek cebini cüzdana şey, e, elini cüzdana atıyorsa, cebine atıyorsa e, bu sefer e, bu da sıkıntı işte.
Elini cebine atmasın, evet.
Hani şimdi biz öyle bir ortada kaldık ki yani ne tam bireyseliz ne tam gelenekseliz.
<laughs> Evet, doğru.
Yani ikisinden birisi olsun aslında. Ama bu bir geçiş dönemi, bu sadece bizim ülkemizde de değil, bütün dünyada bir geçiş dönemi diye düşünüyorum.
E, peki, e, şimdi evlilikte üç aşağı beş yukarı neler yaşayabileceğine bu anlamda da değinmiş olduk.
Evet.
E, aslında belki söylenecek daha çok fazla söz var ama süre kısıtlı olduğu için hep de zamana karşı kısa kısa geçmek istiyoruz.
Evet.
E, işin bittiği noktaya gelmek istiyoruz, boşanmaya.
Tamam.
E, ya da bu bir ilişkinin sonu da olabilir, illa bir evlilik değil.
Evet, evet.
Hani uzun süreli, evlilik gibi uzun süreli işte yer eden, yaşamda bir yer tutan ilişkinin bitmiş olmasına değinelim.
Hı hı, hı hı.
Bu durumda erkeğin yaşadıkları nelerdir, hissettikleri nelerdir?
Ee, tabii bu sosyal medyada da dolanıyor. Mesela şimdi erkek ilişki bittikten hemen sonra bir çok büyük bir özgürlük duygusuna kapılabiliyor.
Evet.
Ah tamam diyor ya, hani artık benim önümdeki engel yok. Örnek veriyorum bir altı yedi senelik ilişkim e, yok. E, veya ne bileyim artık eşim yok, tamam gideyim işte şurada bir takılayım. Yarın işte şu kız olabilir. Yine evliliği düşünürsem düşünürüm ama bir kafamı toplayayım. Bir ilk başlarda bir çok rahat oluyor. Ama ondan sonra yavaş yavaş o yaşamda, çünkü kadın da gerçekten onun önemli bir destekçisi aslında.
Evet.
Ee, bu sefer aa diyor ki bak o yokmuş. Yavaş yavaş hafta hafta o yasını daha uzamış biçimde yaşıyor. Ama kadın öyle değil. Kadın ilk başta çok kötü olabiliyor kaybetme duygusuyla. Ama sonradan biraz biraz kendi ayaklarının üzerinde duruyorsa özellikle e, böyle modern bireysel toplumlarda daha rahat olabiliyor. Ama erkekler sonrasında daha çok ihtiyaç duyabiliyor terapiye. Öyle söyleyeyim ben size.
Evet.
Özellikle boşanma noktasında ise hani ne kadar erkekler duygusal değil desek de aslında erkekler çok duygusal. Onu söyleyeyim. Bazen hatta kızıyor bayanlar kadınlara ama kadınlar daha mantıksal olabiliyor bana göre. Hani benim gördüğüm vaka ve e, kişiler var.
Kadın daha mantıklı bir yol izliyor. Şöyle, e, ister ilişki ister evlilik bittiği zaman evet büyük bir çöküş yaşıyor, büyük bir bunalım yaşıyor.
Evet. Hı hı.
Ama bu arada kendini toparlama olarak o süreci iyi değerlendiriyor. Kendini toparlıyor ve ayağa kalktığı zaman artık yola devam edecek duruma geliyor.
Tabii. Tabii.
Erkek önce eğleniyor ve sonra inanılmaz bir düşüşe geçiyor sanıyorum.
Evet evet. Ba- bakmıyor mesela erkek, hani ben e, askerlikte de mesela bunu tecrübe ettim. Hani e, askerlik bitsin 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 der. E, bittikten sonra işsiz kalır, ortada kalır. Yani erkek gerçekten biraz daha e, Burada sığ düşünebiliyor. Daha, daha detaylı, daha dağınık düşünemeyebiliyor.
Evet.
Hani o yüzden bu tarz problemleri daha çok yaşıyor diye düşünüyorum. Boşanmada da öyle aslında.
Sadece hedefe bakıyor diyebilir miyiz erkek için? Bu arada ama arada çıkan engelleri gözden kaçırıyor mu? Hedefe gideyim derken.
Ee, tabii yani hani o şekilde ama mesela boşanmada baktığımız zaman hemen onu da ben şey yapmak istiyorum, toparlamak istiyorum. Aslında çocuk konusunda çok hassas oluyor erkek.
Hı hı.
Ee, yani hani hassas değil diyemeyiz ama işte çözüm ne? Yani çözüm, örnek veriyorum, daha çok çocuğun babasında kalmasında mı? Tabii hani buna hakimler veyahut da yani hukuk sistemi karar veriyor bilir kişilerle ama daha çok tabii annede kalması. Çünkü annenin gereksinimlerinde çok kötü değilse genellikle o şekilde karar verilebiliyor.
Evet.
Ee, ama mesela baba bu sefer e, ayrılık anksiyetesi dediğimiz şeyi yaşıyor. Yani ayrılık kaygısı yaşıyor. E, bir kere e, evden giden, örnek veriyorum, bir boşanmadan sonra kim oluyor? Genellikle erkek oluyor değil mi?
Genellikle erkek oluyor.
Yani çünkü e tabii bayanın hani tek başına ev kurması vesaire zor.
Evet.
E ne bileyim çocuğu kime bırakıyor? Anneye bırakıyor. Şimdi e, bu sefer az önce dediğim erkeğin işte bu düşüncelerini düşünün. Tamam hani bir iki kere takıldı, etti, dışarıda yedi, içti, örnek veriyorum ama eski hayatında bir kayıp yaşıyor. Freud der ki zaten her kaybımız bizim sevilen bir nesnenin kaybı depresyondur der. E bu sefer işte erkek depresyonu maalesef daha fazla yaşıyor.
Hı hı. Evet. Eee, mutsuz olmalarına rağmen, bir evlilikte bir takım sorunlar olmasına rağmen kadının erkekten daha kolay boşanmayı düşünmesi, en azından hani kendi hayatını idame ettirebilecek kadınlar için e, söz konusu bu.
Hı hı hı. Hı.
E, erkekten daha kolay düşünüp dile getirmesi bundan mıdır? Çünkü erkekler genellikle şikayet ederler, aldatırlar, gördüğümüz örneklerde, filmlerde böyle anlatılır, romanlarda böyle yazar ama yine de sürdürür o evliliği.
Evet.
Arkadaşlarıyla daha mutludur, belki mutluluğu dışarıda buluyordur fakat ısrarla o evliliği devam ettirir.
Evet.
Oysa kadın bu kadar mutsuzsa mutlaka çoktan yeni bir yol çizmiştir kendisine.
Şimdi işte dediğim gibi erkekler için birkaç şey önemlidir. Ee, genellikle örnek veriyorum. Halı sahasına gidebiliyor mu? Tuttuğu takımın maçını izleyebiliyor mu? Arabası var mı? Arabalarla ilgilenebiliyor mu? Eşi biraz da e, bu konularda bireyselliğini kısıtlamıyorsa ve e, örnek veriyorum cinselliğini yaşayabiliyorsa daha rahat olabiliyor. Ee, ama işte kadın sadece bunları istemiyor. Kadın çok şey isteyebileceği için e, ne bileyim mesela anlaşılmak istiyor kadın. Ee, erkek ne yapar mesela bir kadın bir şey anlattığında işte bir derdin akşamki e, diyaloğunda bak hayatım böyle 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 olmuş dediğinde erkek hemen bir çözüm bulma kaygısına giriyor. Çözüm hemen bir iki cümle bir şey söylüyor mu? Mesela kadın yine diyor ki beni dinlemedin.
Evet.
Örnek veriyorum. E şimdi aslında erkeklere şunu söylememiz lazım hem cins, cinslerime. Yani dinleyin. İlla çözüm bulmak zorunda değilsiniz. Her şeyi yapamayabilirsiniz. Haşa Tanrı değiliz, haşa bir peygamber değiliz. Hani elimizde olan bir şey yok. Çok üstün bir ırk da değiliz. Ee, hani o yüzden İlla çözüm bulmak yerine onları dinleyin, kadınları dinleyin. Siz de onlara anlatın ki biraz daha duygu dışarımız olsun, iletişimimiz olsun yeter ki.
<laughs> Evet. Bütün bunların e, göz önünde bulundurulması tabii kadın için de son derece önemli.
Hı hı.
Başarılı olmak zorunda olduğunu bilmek sanıyorum e, bir erkeğin sırtındaki en büyük kambur olsa gerek, değil mi?
En büyük, en büyük, en büyük kambur. Yani her konuda başarılı olması gerekiyor. Ee, evet, hani çoğu konuda da genellikle erkekler ön plana çıkıyor. Ee, bilimde, maalesef zaten politikada yüzde yüz erkekler olabiliyor.
Evet. <laughs>
Aslında kadınlar da çok iyi yer alabiliyor ama e, evet, erkeklerin bu anlamda bir başarı anlayışı var. İşte bunlardan kaynaklanıyor ama dediğim gibi bu sefer e, evlilik hayatlarında, normal ilişkilerinde, hatta iş yaşantılarında bile sıkıntıya e, düşürebiliyor bu kişiler. Hani bir kadının çalışmasını düşünün, bir erkeğin çalışmasını düşünün. Erkek daha hedef odaklı olabiliyor ama kadın daha çok birçok işle de e, ilgilenebiliyor açık söylemek gerekirse.
Ee, bir kadın olarak itiraf etmem gereken bir şey var bu arada. Ee, hani kendim çok örneğini yaşamasam da kadın kadına e, sanki erkek erkeğe daha yakın gibi. Kadın kadına o kadar yakın değil.
Hı hı.
Bu rekabetten kaynaklı bir şey midir? Ve gerçekten erkek, <clears throat> özür diliyorum, hani tahtında oturmuş sen, sen, sen elinde asasıyla e, şey mi dağıtıyor, ulufe mi dağıtıyordur beğenmekle, seçmekle?
Evet. Hı hı.
Orada mı görüyor erkek kendisini?
E, Mesela iş anlamında söyleyeyim ben.
İş olsun, işte ilişki olsun.
Hı hı. İş, hı hı. Hepsi. Dediğiniz doğru. Hani e, iş anlamında mesela e, emir vermek değil ama bir erkek amir daha otoriter gelebiliyor. Bir kadına veya erkeğe.
Hı hı.
Yani mesela o yüzden derler ya genellikle, sözüm meclisten dışarı olsun ama e, kadınlarla değil erkeklerle çalışmak daha kolay olabiliyor diyorlar mesela genellikle.
Evet.
E, tabii burada şöyle bir şey var. E, kadın kadını gerçekten kıskanıyor. Yani bu bizde de oluyor. Mesela bana gelen danışanlarımın yüzde sekseni doksanı bayan.
Evet.
Ee, diyorum ki hani beni seçiş nedeniniz tabii hani birçok alanda e, uzman olduğumuz için olabilir ama diyorlar ki Berk Bey gerçekten erkek olduğunuz için de geldik.
Evet.
İşte örnek veriyorum, genç anlayabileceğiniz için geldik. E, çünkü bir bayana anlatmak e, bilmiyorum ama belki kullanılacağını düşünebiliyor. Hani profesyonel dahilde bile olsa. E, ya da ne bileyim bazen an, e, anlaşılsa bile işte bir erkek gözünden bakmak istiyor. Mesela şimdi nasıl siz bayan olarak şimdi bana soruyorsunuz bu erkeklerin problemlerini.
Evet.
İşte danışan da bana soruyor. Diyor ki hani nasıl düşünüyordu? Evet, ben erkek olarak belki daha böyle yönlendirme değil ama olayı özetleyebiliyorum. Hani bu anlamda da kadın kadından değil daha çok erkekten destek alma ihtiyacı duyuyor olabilir.
Erkeklerin de bu anlamda birbirine biraz daha fazla tutuyor gibi bir tavrı olsa gerek herhalde. Çünkü e, insanlar nasıl düşündüğünü bildiği birilerini <laughs> herhalde yanında ister, öyle değil mi?
Hı hı. Kesinlikle.
Bir işi yapıyorken.
Kesinlikle, kesinlikle. Doğrudur.
Peki Ben teşekkür ediyorum verdiğiniz bütün bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Kısa vadede çözümlenecek gibi değil lakin, öyle değil mi? Yani erkeğin tahttan indirmeyi lütfen yanlış anlamayın. Hani orası benim yerim, hani kadının yeri, erkek insin kadın çıksın diye demiyorum. Tahta kimse oturmamaya başladığı zaman ancak kadın erkek arasındaki bu e, uçurum biraz kapanacak, sorunlar biraz çözülebilecek herhalde.
Kesinlikle size katılıyorum. A, tabii bu yüzyıllardır devam eden bir sorun. Hani bunu maalesef bir e, radyo programında çözmemiz çok da mümkün değil.
Çözülür mü o da <laughs> meçhul. Evet.
E, ama öncelikle bu imkanı verdiğiniz için çok da teşekkür ediyorum. Çünkü bu konular herkesin kafasını karıştıran, genellikle de kadınlar üzerine konuştuğumuz konular ama erkekler üzerine gerçekten konuşmuyoruz. E, evet.
Ben son bir soru sormak istiyorum. Erkekler güçlü kadınlardan korkar. Efsanedir, öyle değil mi? Yoksa gerçeklik payı var mı?
E, biraz gerçeklik payı var. Var. İşte az önce dediğiniz şeylerden geliyor bu.
<laughs> Evet. Ama dediniz ki güçlü kadın ister, yardımcı olsun ister. Arka, bu erkek ne istediğini bilmiyor mu yoksa?
Yardımcı olsun ama erkek erkek de ne istediğini bilemeyebiliyor ama bir tık düşük olabilir.
<laughs> Evet.
Yani hani e, ben hani genel kendi düşüncelerimi söylüyorum. Tabii bu hani psikolog olarak da e, konuşursam çok bilimsel konuşmam lazım ama biraz daha kendi gördüğüm şeyleri söylersem erkek evet yardımcı olsun. Hani tamamen işte ev kadını olmasın çünkü bir maaş yetmeyebiliyor.
Hı hı.
Ee, ama yine de bir tık altından düşük olsun. Çok çok hani aman aman kariyerli, akademik kariyerli, parası yüksek olan kadınlardan da korkar. Çünkü kendini işte başarısız hisseder.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz ipuçları için de ayrıca.
Ben teşekkür, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür.
Müzikle yolumuza devam ediyoruz.